Arkadan bu ön taraftan.
Tamam.
Bir kişi. Bir kişi.
Gel gel gel. Gel gel.
Bekle bekle bekle.
Gel gel.
Bekle. Hareket yok.
Geç geç.
Hop hop.
Ya da Levent'i de ara şeyi
yirmi altı.
Tıraşsız da getirsinler aynen.
yirmi yedi oldu bunda. Tamam tamam. Bak. otuz tamam otuz. Tamam.
Otobüsümüzde oldu. altmış kişi gitti. altmış da burada kaldı.
Bekle.
yedi mi?
sekiz abi.
sekiz. yüz, yüz on dört.
Tamam mı?
yüz on dört kişi mi?
sekiz kişi var abi.